Mutfak tasarımım bitmek üzere. Birazdan müşterim gelecek. Sizce nasıl olmuş dostlar? Beğendiniz mi? Bakın mutfakta girişte kapı yok zaten. O girişten hemen ahşap raflarımla süsledim orayı. Koyu gri ve ahşap renklerini, budaklı meşeyi kullandım. Ee, bence güzel bir mutfak oldu. Bu bize göre küçük bir mutfak. Bizim biliyorsunuz Urfa'da genelde mutfaklar kocaman oluyor. Bu L şeklinde ufak bir mutfak. Muhtemelen müşterimizin bağ evi burası. Oraya yapacağız. İnşallah bugün tutarız. Bugün cuma günü do- dualarınızı bekliyorum. Ben düz bir adamım dostlar. Enerjiden falan anlamıyorum. Hani şimdi herkes enerji gönderiyor bir yere. Ben, siz bana dua gönderin en iyisi. Birazdan müşterim gelecek. İnşallah tutacağız bu mutfağı. Bakın üstte cam kapaklarımız var. O e, davlumbazın arkasına ben genelde tezgah düşünüyorum. Çünkü orası çok yıkanıyor, kirleniyor ya. Oraya ahşap olunca çabuk e, hasar görebiliyor. Bence tezgah malzemesi orada daha kullanışlı. Bakın açık raflarım oraya gayet güzel bir hava verdi. Sadece o pencere kenarının orada dolap yapmak istemedim. Oradaki dolap belki orayı kapatırdı biraz. Bence raf olarak kalması daha iyi. Güzel bir mutfak oldu. Ee, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah bugün güzel haberler veririm size. Herkese çok selamlar.